yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz elli gecesi Çankaya'da alınan karar Türkiye'nin yönünü değiştirdi. Adnan Menderes hükümeti dört bin beş yüz askeri Kore Savaşı cephesine gönderme kararı verdi. Savaş dokuz bin kilometre uzaktaydı. Türkiye ise yeni bir iktidar dönemindeydi. Soğuk Savaş sertleşiyordu. Sovyet baskısı hissediliyordu. Batı İttifakı'na yaklaşma arayışı hız kazanmıştı Türkiye'de. Ankara gerçekten mecbur muydu? Bu kadar uzaktaki bir savaşa katılmayı neden istedi? Daha kritik bir soru. Bu tarihi adım neden mecliste oylanmadı? Kore'de bir avuç kan, NATO'da bir koltuk ifadesi bir slogan mıydı yoksa dönemin siyasal aklını özetleyen bir yaklaşım mıydı? Bu dosyada Demokrat Parti hükümetinin Kore Savaşı'na katılma kararının arka planını adım adım inceleyeceğiz. Rubicon Tarih, Kore Savaşı ve Mehmetçik dosyasıyla başlıyor. Programa başlarken beğeni, yorum, abonelik ve katıl butonuyla vereceğiniz desteğin çok kıymetli olduğunu hatırlatayım. Paylaşımlarınız bu programın daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyor. Asıl meseleye dönelim. bin dokuz yüz ellilerin başında Türkiye'yi derinden etkileyen bu soruların, az önce bahsettiğim soruların cevabını bulmak için önce dönemin ruhunu anlamak lazım. Yoksa anakronik bir değerlendirme yapmış oluruz. Anakronizm bir kararı ya da olayı kendi tarihsel bağlamı yerine bugünün değerleriyle yargılamak demek. Yani bin dokuz yüz ellinin güvenlik iklimini iki bin yirmilerin dünyasıyla ölçmek. O döneme bir mercek tutalım. Savaş bitti ama Türkiye için sınav yeni başlıyordu. İkinci Dünya Savaşı yeni sona ermişti ama Türkiye için asıl sınav şimdi başlıyordu. İsmet İnönü'nün denge politikası sayesinde Türkiye savaş boyunca tarafsız kalmıştı. Büyük yıkımdan uzak durmuştu. Ama savaş sonrası yeni dünya düzeninde Türkiye karar verici masanın merkezinde değildi artık. bin dokuz yüz kırk beşin son günlerinde Almanya ve Japonya'ya sembolik savaş ilan ederek Birleşmiş Milletler'e kurucu üye olarak girdi Türkiye. Ama asıl şok Sovyetler Birliği'nden gelecekti. bin dokuz yüz kırk beş Mart'ında Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov, Türk-Sovyet İttifak Anlaşması'nın yenilenmeyeceğini bildirdi. Birkaç ay sonra Haziran bin dokuz yüz kırk beşte talepler geldi peş peşe. Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nin revizyonu istendi. Karadeniz'de Sovyet donanmasına üs talep edildi. Kars ve Ardahan vilayetleri gündeme getirildi. Talepler Ağustos bin dokuz yüz kırk beşteki Potsdam Konferansı'ndan sonra resmileşti. Stalin'in niyeti artık açıktı. Ankara kendini baskı altında hissetti doğrudan. Peki Türkiye bu tehditle nasıl başa çıkacaktı? Cevap batıdaydı. İnönü hükümeti İngiltere ve A B D'nin desteğini aradı. bin dokuz yüz kırk yedide Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Henry Truman kongrede yaptığı konuşmayla Truman Doktrinini ilan etti.
Türkiye ve Yunanistan'a toplam dört yüz milyon dolarlık yardım öngörüldü. Bu sadece ekonomik destek değildi. Askeri modernizasyon da başlamıştı. Amerikan askeri danışmanları Ankara'ya geldi. Türk ordusu yeniden yapılandırılmaya başlandı. bin dokuz yüz kırk sekizde Marshall Planı devreye girdi. Türkiye krediyle programa dahil edildi. bin dokuz yüz kırk dokuzda Avrupa Konseyi'ne katılım geldi. Türkiye kendini sadece askeri değil, siyasi ve kültürel olarak da Batı dünyasının parçası olarak konumlandırıyordu artık. Ancak aynı yıl kurulan NATO'ya Türkiye davet edilmedi. Bu ciddi bir hayal kırıklığına neden oldu Ankara'da. Çünkü NATO, Sovyet tehdidine karşı kolektif savunma garantisi sunuyordu. Türkiye bu güvenlik şemsiyesinin dışında kalmıştı. Ankara için bu durum kabul edilebilir değildi. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleri bu atmosferde gerçekleşti. Demokrat Parti yirmi yedi yıllık C H P iktidarını sona erdirdi. Celâl Bayar Cumhurbaşkanı oldu, Adnan Menderes Başbakanlık koltuğuna oturdu. Demokrat Parti'nin dış politika vizyonu açıktı. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri güçlendirmek, Batı bloğuna tam entegrasyon ve NATO üyeliğini garanti altına almak. Bu politika C H P döneminde atılan adımların devamıydı aslında. Ama Demokrat Parti bunu daha ileri taşımak istiyordu. Demokrat Parti yönetiminin zihninde şu düşünce vardı: Türkiye NATO'ya sadece talep ederek giremez. Somut katkı sunmalı. Bedel ödemeye hazır olduğunu göstermeli. Batı ittifakına bağlılık sözle değil, eylemle kanıtlanmalı. Tam bu sırada Kore Savaşı patladı. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz elli sabahı Kuzey Kore birlikleri otuz sekizinci paraleli aşarak Güney Kore'ye saldırdı. Soğuk Savaş'ın ilk sıcak çatışması böyle başladı. Saldırı dünyayı şoke etti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olağanüstü toplandı. Kuzey Kore'yi saldırgan ilan etti ve üye devletleri Güney Kore'ye yardıma çağırdı. Amerika Birleşik Devletleri liderliğinde bir koalisyon oluşturuldu. General Douglas MacArthur Birleşmiş Milletler Kuvvetleri Komutanı olarak atandı. Ama Kore Savaşı'nın kökleri daha derinlerdeydi. İkinci Dünya Savaşı'nın son günlerinde Japonya'nın Kore'deki otuz beş yıllık işgali sona ermişti. Sovyetler kuzeyde, Amerikalılar güneyde Japon teslim alınışını yönetmek üzere otuz sekizinci paralelde buluşmuşlardı. Bu geçici çizgi iki süper güç arasındaki ideolojik fay hattının bir yansımasıydı. bin dokuz yüz kırk sekize gelindiğinde Kore Yarımadası iki ayrı devlete bölünmüştü. Kuzeyde Komünist Kuzey Kore, güneyde anti-komünist Güney Kore. Kuzey Kore lideri Kim Il-sung, Sovyet desteğiyle yarımadayı güç yoluyla birleştirme planları yapıyordu. Stalin başlangıçta tereddütlüydü bu konuda. Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri müdahalede bulunacağından endişeliydi. Ancak bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin'de Mao Zedong'un zaferini ve Sovyetlerin atom bombasını elde etmesini takiben Stalin'in hesapları değişti. Ocak bin dokuz yüz ellide A B D Dışişleri Bakanı Dean Acheson'ın Güney Kore'yi Amerika'nın savunma çevresi dışında bıraktığını açıklaması Moskova'ya yeşil ışık yakmış gibi görünüyordu.
Sovyetler Birliği Kore Savaşı'nda görünürde geri planda kaldı. Lakin gerçekte savaşın mimarlarından biriydi. Stalin, Kim Il-sung'a yeşil ışık yakmış, Sovyet askeri danışmanları savaş planını hazırlamıştı. Kuzey Kore ordusunun kullandığı tanklar, toplar, uçaklar hepsi Sovyet yapımıydı. Ama Moskova dikkatli davranıyordu. Doğrudan asker göndermeyerek Amerika Birleşik Devletleri ile açık çatışmaya girmekten kaçınmak istiyordu Sovyetler Birliği. İlginç bir nokta var burada. Savaş patlak verdiğinde Sovyetler Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde yoktu. Çin Halk Cumhuriyeti'nin Birleşmiş Milletler'de temsil edilmemesini protesto etmek için toplantıları boykot ediyorlardı. Bu Güvenlik Konseyi'nin Kore'ye müdahale kararı almasını kolaylaştırdı. Normalde Sovyet vetosu bu kararı engelleyebilirdi. Bazı tarihçiler bunu Stalin'in hesap hatası olarak görüyor, diğerleri bilinçli bir tercih olduğunu düşünüyor. Belki de Stalin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Asya'da bataklığa saplanmasını istiyordu. Savaş ilerledikçe Sovyet rolü daha da netleşti. Ekim bin dokuz yüz ellide Birleşmiş Milletler Kuvvetleri otuz sekizinci paraleli aşıp Çin sınırına yaklaşınca Stalin, Mao Zedong'u müdahaleye ikna etti. Çin'in gönüllüleri adı altında yüz binlerce asker Kore'ye girdi. Sovyet Hava Kuvvetleri de gizlice savaşa katıldı. MiG on beş savaş uçakları Çin işaretiyle uçuyor. Rus pilotlar Çinli gibi görünmek için radyoda Çince konuşmaya çalışıyordu. Soğuk Savaş'ın en tehlikeli anlarından biri yaşanıyordu. Sovyet ve Amerikan pilotları doğrudan çarpışıyordu ama hiçbir taraf bunu açıkça kabul etmiyordu. Peki Türkiye Kore'ye asker gönderme kararını alırken Sovyetlerle doğrudan karşı karşıya gelme riski ne kadardı? Bu soru Ankara'da yoğun tartışılmış olmalıydı. Bir yandan Kore'deki savaş teknik olarak Sovyetlerle doğrudan çatışma değildi. Türk askerleri Kuzey Koreli ve Çinli birliklerle savaşıyordu. Moskova tamamen tarafsız görünüyordu. Ama gerçek bundan çok daha karmaşıktı. Türkiye Sovyet destekli bir güce karşı savaşıyordu ve bu Moskova'nın gözünden kaçmıyordu. Sovyet basını Türkiye'nin Kore Savaşı'na katılımını sert bir şekilde eleştirdi. Pravda gazetesi Türkiye'yi Amerikan emperyalizminin uşağı olmakla suçladı. Türk hükümetinin Sovyet sınırında provokasyonlara alet olduğu iddia edildi. Diplomatik notalar gidip geldi ama Stalin Türkiye'ye karşı doğrudan askeri eylemden kaçındı. Neden? Birincisi, Türkiye NATO üyesi olmasa da Amerika Birleşik Devletleri'nin garantisi altındaydı. Truman Doktrini bunu açıkça belirtmişti. Türkiye'ye saldırmak Amerika Birleşik Devletleri ile doğrudan savaş riski anlamına geliyordu. İkincisi, Stalin Kore'de bile doğrudan çatışmadan kaçınıyordu. Türkiye cephesi açması stratejik olarak mantıklı değildi. Üçüncüsü, Sovyetler zaten Avrupa'da Berlin ablukası gibi başka cephelerle uğraşıyordu. Sonuç olarak Türkiye hesaplanmış bir risk aldı. Kore'ye asker göndermek Sovyetleri kızdırdı ama askeri bir karşılığa yol açmadı. Aksine bu hamle Türkiye'nin Batı dünyasındaki konumunu güçlendirdi.
Ama risk hiç yoktu demek de yanlış olur. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç arası Türkiye, Sovyetlerle ilişkilerin en gergin olduğu dönemini yaşadı. Sınırda asker yığınakları arttı, hava saldırısı ihlalleri çoğaldı. Türkiye, NATO şemsiyesinin altına girmeden önce komünist bloğun hışmına uğramayı göze almıştı. Türkiye'nin savaşa katılımda gayet istekli olmasının başka bir sebebi var mıydı? Evet, vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarafsızlığın gölgesi vardı. Türkiye'nin Kore'ye asker gönderme kararını şekillendiren faktörlerden biri de İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarafsızlık politikasının bıraktığı psikolojik ve diplomatik izdi. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş arası İnönü hükümeti, Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye'yi savaşın dışında tutmayı başarmıştı. Bu akıllıca ve realist bir politikaydı. Türkiye'nin ordusu modernize olmamıştı, ekonomisi zayıftı, halkı yeni bir savaşı kaldıramazdı. Ama savaş sonrasında batılı güçler Türkiye'ye mesafeli yaklaşmaya başladı. Özellikle İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı çevreler Türkiye'nin katkısızlığını hafızalarından silmemişti. bin dokuz yüz kırk beşte Birleşmiş Milletler'e girmek için Türkiye'nin Almanya ve Japonya'ya sembolik savaş ilanı yapması bu algıyı değiştirmedi. Batılı diplomatlar Türkiye'yi geç kalmış bir taraf olarak görüyordu. NATO görüşmeleri sırasında da bu geçmişlik, geç kalmışlık ilişkilere gölge düşürdü. Bazı Avrupa ülkeleri Türkiye gerektiğinde yanımızda olmadı, şimdi neden alalım diye düşünüyordu. Demokrat Parti hükümeti bu algının farkındaydı. Menderes ve ekibi Kore'yi bir fırsat olarak gördü. Türkiye'nin sadece coğrafi konumuyla değil, kan dökerek müttefikliğini kanıtlayabileceği bir sahne. Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü Washington'daki görüşmelerde bunu açıkça dile getirdi. Ama bu sadece telafi değildi. Türkiye'nin stratejik vizyonu da değişmişti. C H P döneminde başlayan, Demokrat Parti döneminde hızlanan Batı eksenli dış politika bir zorunluluktan kaynaklanıyordu. Sovyet tehdidi vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda tarafsız kalabilmişti Türkiye. Çünkü o dönemde tehdit Nazi Almanya'sıydı ve Türkiye'den uzaktı. Yunanistan'ı dahi işgal etmiş olsa da. Ama bin dokuz yüz kırk beşten sonra tehdit Sovyetlerdi ve doğrudan sınırdaydı. Tarafsızlığın artık bir seçenek olmadığını düşünüyordu C H P ve devamında gelen Demokrat Parti hükümeti. Sonuç olarak Kore kararı kısmen geçmişin telafisiydi ama asıl itici güç gelecek endişesiydi. Türkiye bir daha güvenilmez müttefik damgası yemek istemiyordu ve bu tutum işe yaradı. Türk askerlerinin Kore'deki fedakarlığı İkinci Dünya Savaşı'ndaki tarafsızlığı hafızalardan sildi. İşte o meşhur gece. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz elli. Cumhurbaşkanı Celâl Bayar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Bakanlar Kurulu ve Genelkurmay Başkanı bir araya geldi. Gündem tek ve netti. Türkiye Kore'ye asker gönderecek miydi?
Toplantının sonunda karar alındı. dört bin beş yüz askerlik bir tugay Birleşmiş Milletler Kuvvetleri saflarında savaşmak üzere Kore'ye sevk edilecekti. Karar aynı gece Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü tarafından Birleşmiş Milletler Genel Sekreterine bildirildi. Türkiye resmen Kore Savaşı'na dahil olmuştu. Ama burada kritik bir nokta vardı. Bu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmamıştı. Bakanlar Kurulu kararıyla alınmış, emrivaki olarak uygulamaya konulmuştu. Peki neden? Demokrat Parti hükümeti bu soruya net bir cevap veriyordu. Türkiye henüz resmen savaş halinde değildi. bin dokuz yüz yirmi dört Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun, yani bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın savaş ilanı yetkisini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veren hükümlerine göre meclis onayı gerekirdi. Ancak hükümet savaş ilanı değil, Birleşmiş Milletler Polis Harekatı argümanını kullandı. Birleşmiş Milletler Anayasası'nın acil durumlarda hükümete inisiyatif tanıdığı savunuluyordu. Başbakan Menderes'in argümanı şuydu: bu bir Birleşmiş Milletler operasyonudur, Türkiye'nin bağımsız bir savaş kararı değil. Dolayısıyla meclis onayı şart değildir. Demokrat Parti ayrıca bu kararın hızla alınması gerektiğini, dünya kamuoyunun Türkiye'den net bir tavır beklediğini vurguluyordu. Ama gerçek motivasyon başka bir yerde de olabilir miydi? Demokrat Parti'nin NATO hesapları bu kararı hızlandıran en önemli faktör müydü? Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Samet Ağaoğlu'nun sözleri bu sorunun cevabını net bir şekilde veriyordu. Kore'de bir avuç kan verdik ama büyük devletler arasına katıldık. Bu ifade Kore katılımının sadece uluslararası bir yükümlülük değil, stratejik bir yatırım olduğunu açıkça gösteriyordu. Ancak Türkiye tarihinde ilk kez ülke sınırları dışına asker gönderiliyordu ama bunun tartışıldığı bir meclis oturumu bile yoktu. C H P ve muhalefet Demokrat Parti'nin bu hamlesiyle şok oldu. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz ellide C H P Genel İdare Kurulu İsmet İnönü başkanlığında acil toplandı. Karar sert bir şekilde eleştirildi. Bu bir emrivakidir, anayasaya aykırıdır. Millet Partisi lideri Hikmet Bayur ise şunları söylüyordu. Cumhuriyetin kuruluşundan beri ilk kez ülke sınırları dışına asker gönderiliyor. Bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışılmadan yapılmasını doğru bulmayız. Bayur aynı zamanda Türkiye'nin güvenliği için bir an önce NATO'ya üye olmasının şart olduğunu da savunuyordu. Ama sürecin anayasal olması gerektiğini vurguluyordu. İlginçtir ki muhalefet Kore'ye katılımın kendisine değil, kararın alınış şekline itiraz ediyordu. C H P ve Millet Partisi'nin NATO üyeliğini desteklediği açıktı. Hatta C H P lideri İsmet İnönü Sovyet tehdidini derinden hissediyor ve Batı ittifakını gerekli görüyordu.
Ama demokratik prosedürler çiğnenemezdi. Meclis açıldıktan sonra yirmi üç Kasım bin dokuz yüz ellide C H P ve Millet Partisi milletvekilleri gensoru önergesi verdi. Osman Bölükbaşı ve Kemal Türkoğlu'nun önergesinde şu ifadeler yer alıyordu. Karar emrivakiyle alınmıştır. Anayasaya aykırıdır. Hükümet bu yasa dışı kararı alması halinde iktidarda kalmamalıdır. altı Aralık bin dokuz yüz ellideki gensoru görüşmeleri meclis tarihinin en gergin anlarından biriydi. Demokrat Parti milletvekilleri kararın meşruiyetini savunuyordu. Muhalefet ise bu karar emrivakiyle yürürlüğe konmuştur diyerek hükümetin anayasaya aykırı işlem yaptığına dikkat çekiyordu. Sonuçta gensoru reddedildi. Demokrat Parti'nin sağlam meclis çoğunluğu sayesinde hükümet düşmedi. Ama tartışma Türk demokrasisinde önemli bir iz bıraktı. Dış politika kararlarında yürütmenin sınırları neredeydi? Meclis iradesinin rolü neydi? Bu sorular yanıtsız kaldı. Çünkü artık Türk askerleri Kore'ye doğru çoktan yola çıkmıştı. Ekim bin dokuz yüz elli ilk Türk birlikleri Şimal Yıldızı kod adıyla Kore topraklarına ayak bastı. dört bin beş yüz askerden oluşan Tugay Pusan'a çıktı ve Amerikan sekizinci Ordusu'nun emrine girdi. İlk günler sakin geçti ama Aralık ayına gelindiğinde Çin Halk Kurtuluş Ordusu'nun yüz binlerce askeriyle Kore'ye girmesi her şeyi değiştirdi. Birleşmiş Milletler Kuvvetleri geri çekilmeye başladı. Çin'in insan dalgası taktiği karşısında Amerikan birlikleri bile panik içindeydi. İşte tam bu noktada Türk Tugayı tarihe geçecek bir performans sergiledi. yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz elli gecesi Kunuri ve Wawon cephelerinde Türk birlikleri Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'nin çekilmesini sağlamak için Çin birliklerini durdurma görevi üstlendi. Türk askerleri ağır top ateşi ve insan dalgaları karşısında pozisyonlarını sonuna kadar savundu. Savaş tarihi uzmanlarına göre Türk Tugayı'nın bu direnişi olmasaydı Amerikan birliklerinin önemli bir kısmı kuşatılacak ve yok edilecekti. General Douglas MacArthur'ın sözleri Türk askerinin kahramanlığını özetliyordu. Kore'deki askeri durum tüm Amerikan halkı tarafından endişeyle takip ediliyor. Ancak bu endişeli günlerde Türklerin gösterdiği kahramanlık Amerikan ulusuna umut verdi. Amerikan halkı Kore'deki Birleşmiş Milletler Kuvvetleri'nin kuşatmadan ve komünistlerin eline düşmekten Türklerin gösterdiği kahramanlık sayesinde kurtulduğunu anlıyor. bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz elli üçe kadar Türkiye toplam on beş bin asker gönderdi Kore'ye. Her yıl rotasyon yapıldı. Toplam üç Tugay görev aldı. Ama bedel de ağırdı. yedi yüz yirmi bir şehit, iki bin yüz kırk yedi yaralı, yüz yetmiş beş kayıp, iki yüz otuz dört esir. Türkiye, A B D ve İngiltere'den sonra en fazla kayıp veren üçüncü ülke oldu. Pusan'daki Birleşmiş Milletler Mezarlığı'nda dört yüz altmış iki Türk şehidi defnedildi. Bu kayıplar Türkiye'de derin bir etki uyandırdı, üzüntüye neden oldu. Gazeteler her gün şehit haberlerini manşetten veriyordu. Anma törenleri düzenleniyor, aileler evlatlarını bekliyordu. Kore artık sadece bir coğrafi isim değil, Türkiye'nin kolektif hafızasında bir acı ve gurur kaynağı haline gelmişti.
Ama stratejik hesap tutmuştu. Türk Tugayı'nın gösterdiği performans Batı dünyasında Türkiye'nin imajını değiştirmişti. Artık Türkiye sadece jeopolitik konumu önemli olan bir ülke değil, savaş meydanlarında kanıtlanmış güvenilir bir müttefik olarak görülüyordu. NATO kapısı açılıyordu artık. Temmuz bin dokuz yüz ellide Kore'ye asker gönderme kararı alındı. Sadece bir hafta sonra bir Ağustos bin dokuz yüz ellide Türkiye NATO üyelik başvurusunu yeniledi. Daha önce yapılmıştı bu başvuru. Tesadüf müydü? Kesinlikle değil. Demokrat Parti hükümeti Kore'ye katılımı NATO üyeliğinin anahtarı olarak görüyordu ve haklı da çıktılar. Türk askerlerinin Kore'deki performansı Washington ve diğer NATO başkentlerinde büyük etkiye neden oldu. Türkiye'nin sadece söylemde değil, eylemde de Batı bloğunun yanında olduğu kanıtlanmıştı. bin dokuz yüz elli bir yılı boyunca diplomatik görüşmeler hızlandı. Türkiye'nin NATO üyeliği artık eğer değil, yani artık koşullara bağlı değil, ne zaman olacağı meselesiydi, zaman meselesiydi artık. on yedi Ekim bin dokuz yüz elli birde NATO üyelik protokolü imzalandı ve nihayet on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanı Celâl Bayar'ın huzurunda Türkiye'nin NATO üyeliğini onayladı. Bu sefer muhalefet de destekledi. C H P lideri İsmet İnönü NATO üyeliğini Türkiye'nin menfaatleri açısından gerekli görüyordu. Sovyet tehdidi karşısında Türkiye'nin Batı güvenlik şemsiyesi altında olması gerekiyordu ona göre. C H P'nin eleştirisi Kore kararının alınış şekline yönelikti, NATO üyeliğine değil. Nitekim Celâl Bayar'ın İnönü ile görüşmesine dair açıklaması bu gerçeği ortaya koyuyor.
Çankaya'da devlethanelerine gittiğim zaman esas kendisiyle görüşmek için kafamın içerisinde Rusların bize verdikleri nota ki malum Kars'ı, Erdahan'ı istiyorlar ve aynı zamanda da Boğazlar'da üs talebinde bulunuyorlar. İsmet Paşa'nın düşüncesini almak ve hatta onunla beraber hareket etmek, bir neticeye varmak ehemmiyet veriyordu. Sizi dinlemek istiyorum. Mesela NATO'ya niçin girmediniz? Benim bu sözümden İsmet Paşa'nın şoke olduğu anlaşılıyordu. Dedi, Celal Bey, <clears throat> onlar istediler de biz mi girmedik? Ben bu cevaptan bundan sonra ferahladım. Anladım ki İsmet Paşa da NATO'ya girmenin <clears throat> taraftarıdır.
Demokrat Parti için NATO üyeliği büyük bir zaferdi. Sadece iki yıl içinde Türkiye dünyanın en güçlü askeri ittifakının tam üyesi olmuştu. Menderes hükümeti bu başarıyı Kore'deki fedakarlığa bağlıyordu. Söylem netti. Kore'de kan verdik, NATO'da koltuk aldık. Peki itiraz eden, endişe ifade eden yok muydu NATO üyeliğine? Bugün farklı düşünenler hangi argümanları dile getiriyor?
bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli iki arası Türkiye'de NATO üyeliği yoğun tartışıldı. Meclis, basın, akademik çevreler ve halk arasında bu konu gündemi belirledi. Çoğunluk NATO'ya girişi desteklese de eleştiriler ve endişeler de vardı. Destekçilerin argümanları şöyleydi. Birincisi güvenlik garantisi. En güçlü argüman buydu. Sovyet tehdidi somuttu ve Türkiye tek başına karşı koyamazdı. NATO'nun beşinci maddesi bir üyeye saldırıyı tüm üyelere saldırı sayıyordu. Bu Türkiye için can simidi anlamına geliyordu. İkincisi ekonomik yardımlar. NATO üyeliği Marshall Planı ve askeri yardımları garanti altına alacaktı. Türkiye'nin modernizasyonu için bu hayati önemdeydi. Üçüncüsü prestij ve tanınma. Batı kulübüne girmek Türkiye'nin uluslararası statüsünü yükseltecekti. Artık ikinci sınıf bir devlet değil, küresel güvenlik mimarisinin parçası olacaktı. Dördüncüsü modernizasyon. NATO standartları Türk ordusunun ve toplumun modernleşmesini hızlandıracaktı. Ama herkes aynı fikirde değildi. Bazı çevreler NATO üyeliğinin risklerini dile getiriyordu. Hangi argümanları dile getiriyorlardı? Birincisi bağımsızlık kaygısı. Solcu entelektüeller ve bazı milliyetçi kesimler Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne aşırı bağımlı hale geleceğinden endişeliydi. Bağımsızlığımızı mı satıyoruz sorusu sıklıkla soruluyordu. İkincisi savaş riski. NATO üyeliği Türkiye'yi Batı'nın her çatışmasına otomatik olarak dahil edecekti. Avrupa'daki bir çatışma için neden biz savaşalım diye soranlar vardı. Üçüncüsü askeri üsler. NATO üyeliği Türkiye'de yabancı, özellikle de Amerika Birleşik Devletleri askeri üsleri anlamına gelecekti. Bu egemenlik kaygılarını tetikliyordu. Dördüncüsü bloklaşmanın kalıcılaşması. Bazı diplomatlar tarafsızlığı koruyarak Sovyetlerle ilişkileri düzeltmenin mümkün olabileceğini düşünüyordu. NATO üyeliği bu kapıyı tamamen kapatacaktı. Beşincisi de ekonomik yük. NATO standartlarına uymak savunma harcamalarının artması demekti. Fakir bir ülke için bu sürdürülebilir miydi? Mecliste de tartışmalar yoğundu öte yandan. Demokrat Parti çoğunluğu NATO'yu kurtuluş olarak görürken C H P de destek veriyordu ama prosedüre uyulmasını istiyordu. Millet Partisi'nden bazı sesler eleştireldi ama azınlıktaydı. Basında ise durum daha renkliydi. Ulus ve Cumhuriyet gibi gazeteler NATO'yu destekliyordu. Solcu Yeni Türkiye ve Gerçek gibi yayınlar şüpheciydiler. Ama genel hava destekleyiciydi. Sovyet korkusu eleştirileri bastırıyordu. Halk ne düşünüyordu? Geniş halk kitlesi için NATO soyut bir kavramdı. Çoğu insan ne NATO'yu ne de Sovyet tehdidinin boyutlarını tam anlamıyordu haliyle. Ama Kore şehitleri gerçekti. Gazetelerdeki fotoğraflar, cenazeler, aileler hepsi gerçekti. Hükümet propagandası ise Kore'de şehit verdik, NATO'ya girdik anlatısını başarıyla yayıyordu. Halk için mesaj basitti. Evlatlarımızın kanı boşuna gitmedi. Türkiye güvende.
Nihayetinde Kore Savaşı sadece NATO kapısını aralamadı. Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini de köklü bir şekilde dönüştürdü. bin dokuz yüz kırk yedide Truman Doktrini ile başlayan askeri ve ekonomik yardımlar bin dokuz yüz ellilerle birlikte büyük bir ivme kazandı. Marshall Planı kredileri arttırıldı. Türk ordusu Amerikan standardında donatılmaya başlandı. İncirlik Hava Üssü gibi stratejik tesisler kuruldu. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu ve Sovyet sınırındaki en önemli müttefiki haline geldi. bin dokuz yüz elli ikide imzalanan Karşılıklı Güvenlik Anlaşması bu ilişkiyi resmileştirdi. Türkiye, Batı bloğunun sınır kalesi olarak konumlandırılmıştı. Ama bu yakınlık beraberinde bağımlılık da getirdi. Türk ekonomisi Amerikan yardımlarına bağımlı hale geldi. Dış politika kararlarında Washington'ın onayı giderek daha belirleyici oldu. Kore Savaşı bu sürecin hızlandırıcısıydı. Türkiye'nin Batı bloğundaki yeri artık tartışmasızdı. Peki Türkiye gerçekten Kore'ye asker göndermek zorunda mıydı? Hukuki olarak bakarsak hayır. Birleşmiş Milletler çağrısı zorunlu bir yükümlülük değildi. Türkiye, İsveç veya İsviçre gibi tarafsız kalabilirdi. Birleşmiş Milletler Anayasası üye devletlere asker gönderme konusunda zorlama getirmiyordu. Ancak reel politik açısından bakarsak durum çok daha karmaşıktı. bin dokuz yüz kırk beş sonrası dünya ikiye bölünmüştü. Tarafsız kalmak özellikle Sovyetlerle sınırı olan bir ülke için gerçekçi bir seçenek miydi? Türkiye'nin NATO'ya girmeden güvenliğini sağlaması mümkün müydü? Bu sorular Türkiye'nin bin dokuz yüz ellideki tercihini anlamak için kritik. Demokrat Parti hükümeti Kore'ye asker göndermeyi bir zorunluluk değil, stratejik bir yatırım olarak gördü. Amaç belliydi, NATO üyeliği ve bu amaç gerçekleşti. Ama bu tercih bedelsiz değildi. yedi yüz yirmi bir şehit, iki bin yüz kırk yedi yaralı, binlerce ailenin yası, Türkiye'nin Soğuk Savaş'ın cephe hattına yerleşmesi, Amerika Birleşik Devletleri'ne artan bağımlılık. Bunlar NATO koltuğunun faturasıydı. Muhalefet kararın alınış şeklini eleştiriyordu. Haklı mıydı? Anayasal açıdan evet. Türkiye'nin tarihinde ilk kez sınırlar dışına asker gönderiliyordu ve bu meclise tartışılmamıştı. Demokrat Parti'nin aciliyet argümanı prosedürleri es geçmeyi haklı çıkarıyor muydu? Bu soru Türk demokrasisinin temel tartışmalarından birini oluşturdu. İlginçtir ki C H P de NATO üyeliğini destekliyordu. İnönü Sovyet tehdidini Demokrat Parti kadar ciddiye alıyordu. Asıl fark yöntemdeydi. C H P demokratik prosedürlere saygıyı vurgularken Demokrat Parti ise sonuç odaklı pragmatizmi tercih etmişti. Kore Savaşı Türkiye için bir dönüm noktasıydı. Bu karar ülkenin bundan sonraki yetmiş yılını, günümüzü şekillendirdi. Batı İttifakı Türk dış politikasının temel ekseni haline geldi. NATO üyeliği Türkiye'nin güvenlik stratejisinin merkezine oturdu. Peki alternatif bir yol mümkün müydü? Finlandiya modeli, Yugoslavya gibi bir üçüncü yol ya da İsveç gibi silahlı tarafsızlık?
Tarih eğerlerle yazılmaz ama düşünülmeye fazlasıyla değer bir soru bu. Yorumlarda tartışabiliriz. Hatırlatmalarımı yaparak noktayı koyayım. Programı paylaşmanız gerçekten büyük bir katkı. Yine ifade etmiş olayım. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle. Rubicon Tarihi takipte kalın.